Saraylı'da bulunan 1231 yıllık anıt çınar ağacı bunaltıcı yaz günlerinde doğal klima etkisi görüyor. Sürekli güvenlik kameraları tarafından izlenen çınar gölgesinde herkesi barındırıyor.
Bu çınarın da dil olsa konuşsa çok eskiymiş. Bizim bilmediğimiz çok şeyler var bundan da. En son bunu ben kendim budadım yani 71-72 yıllarında. Ondan sonra da bu vaziyete geldi gene yani. Askerden geldiğim 1-2 sene sonra. Üç arkadaş budadık onu. 40 derece sıcaklık var dışarıda. Burada 30 derece.
Çınar ağacımız zaten net yaşı bilinmiyor ama 1200'den yukarı. Çok tarihi bir çınar. Altı gölge, serin. Kocaeli bölgesinde bundan büyük bir çınar ağacı yok. Güneşin altında yanarken burası serin. Yazın üfür üfür eser. Hele akşam oturamazsın burada yani millet aşağıda yanarken burası hırka alacaksın üstüne. Bu ağaca şimdi bir dokunup bir çivi çakacak olan adam gelsin benim muhtarı vursun daha iyi. Affı var ama bunun çivi çakmanın affı yok.